Hoş geldiniz. Aslında bugün sizleri bu konu için rahatsız etmek istemezdik. Ama maalesef ki bugün sürpriz bir şekilde seçimlerden 3 ay 5 gün aradan geçtikten sonra yani kötü bir durumla karşı karşıya geldik. Maalesef ki İcra Müdürlüğü'nden memur arkadaşların gelmesiyle beraber geçmiş dönemlerde dava konusu olmuş olan bir vatandaşın şikayetleri doğrultusunda 2021 yılında icra takibi sistemiyle başlamaları ve bununla beraber de en son seçimlerden yani 16 Nisan 2024 yılında icra kararı alınmış olan bir davayla ilgili bugün icra memurları avukatlarıyla beraber gelip burada haciz işlemlerini, Artuklu Belediyesi'nin haciz işlemlerini yapmış bulunmaktadırlar. Bu dosyayla alakalı olarak tabii bizler de dedik ki evet, en azından Artuklu'nun halklarının bir bütün olarak olaya hakim olması ve olayı birinci ağızdan duymaları noktasında sizlere bu dosyayla alakalı olarak durum değerlendirmesi yapmak istedik.
Buradan belirtmek istiyoruz. Tüm Artuklu halklarına yapılan bu hukuksuz takibi elbette ki bizler kabul etmiyoruz. Ama bugün tekrar Mehmet Ali Başkanımın dile getirdiği gibi ben de dile getirmek istiyorum. Haciz işlemleri gerçekten de insani boyutu olmayan bir ilerleyiştir. Bizlerle diyaloğa girmeden, hiçbir diyalog geliştirmeden direkt haciz durumunun işlemleştirilmesi bizler için gerçekten de hoşgörüyle karşılayacağımız bir mevzu değildir.
Sadece bunların gelip ilk etapta hani az önce dedik ya art niyetli olduklarından kaynaklı teçhizatsız, yani herhangi güvenlik olmadan, herhangi araç olmadan, nakliye olmadan geldiler. Burada açık ve net şekilde icra memurlarını bize tehdit sopası olarak bize göstermek istediler. Yani siz ya bu anda bu ödemeyi yaparsınız ya da biz gereken işlemi yapacağız. Ne zaman ki bizim tutumumuz buyurun işleminizi yapın dediğimiz anda tepkileri değişti. Tepkileri de bu sefer hakarete varacak şekilde üslupları değişti, tutumları değişti ve o kullanmış olduğumuz kelimeleri çarpıtarak ses tonlarını belediyenin içerisinde yükselterek yaklaşım sergilediler ve özellikle o kişilerin özel bazı kişiler tarafından Artuklu Belediyesi'ne gönderildiklerinin de inancındayız. Umut ediyoruz ki öyle çıkmaz, biz yanılırız ama mevcut görünen hali hazır durumda hatta belki dosyanın avukatı olmamasına rağmen de olabilir. Yani bunda da emin değiliz. Çünkü bizim yapmış olduğumuz hiçbir görüşmede bu avukat olan şahıs bugüne kadar görünmemişti.
Ne oldu da bu şahıs bir anda icra işlemi için gelmeye başladı? Bu dosyanın asıl sahibi bu kişi değil. Ne oldu da birileri birilerine devretti de son bir hafta içerisinde bu işlemler yapıldı? Yapmak istedikleri çalışmaları sizlerin de görmesini isterdik. Ama ne hikmetse vatandaştan, basından, sizlerden yani çekindiklerinden dolayı, görünmek istemediklerinden dolayı bırakıp çekip gittiler. Önümüzdeki hafta bunlar tekrardan gelecek ve mevcut belediyedeki haciz edebilecekleri, alıp götürebilecekleri ne varsa tutanaklarıyla beraber alıp götürecekler.